Selamünaleyküm dostlar. Sabah civcivleri açtık. Şimdi karınları biraz aç. O yüzden çağırdım, hepsi geliyor. Bakın arkadaşlar, hepsi geldi etrafımda. Sizi çıkarcılar sizi. Karnınız açken hemen geliyorsunuz değil mi? Gel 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 gel. Gel. Annem benim kızım geldi. Maviş kızım geldi. Balo. Gel gel. Ne oldu kızım? Karnın mı aç? Eşek sıpası seni. Gel. Ne o? Taş o taş. Taş gel kızım sen de gel gel. Hii, oy gel. Heh, bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin. Benim dumanım da geldi duman. Duman babam. Sen neredeydin? Artık bahçeden dışarı çıkıyorsun ha sen. Sen bahçeden dışarı... Anam anam. Ulan ısırma. Eşek oğlu eşek. Arkadaşlar bunun da bacağı kırıktı. Sardık bacağını. Hamdolsun iyileşti. Bağırsakları bozuktu. Sindirim sistemi çok kötü çalışıyordu bunun. İshal, kabız her şey vardı hayvanda. Uf, burnu akıyordu, gripti. Elhamdülillah baktık ettik. Şu an hastalıklarını attı. Tüyleri falan bile rengi değişti bakın arkadaşlar. Ola dur, benim her yerimi ısırdın. Eşek oğlu eşek. Vallahi gebertirim seni. Uf. Duman. Oğlum ben senin babanım. Babalar ısırılmaz. Tamam mı? Tamam mı Duman? Duman. Niye Duman ismini koyduk arkadaşlar? Bakın tüylerine. Aynı duman renginde. Gri. Gel. Gel çü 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 gel. Gel çü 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 gel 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 gel. Gel çü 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 çü. Ola bak senin yüzünden gelmiyorlar. Vallahi senin yüzünden gelmiyorlar. Uf, elimi ısırdı. Ula ula ula. Vallahi Duman seni döveceğim. Vallahi döveceğim seni bak. Bak tokadı yiyeceksin bak. Ola git oğlum git. Aha, her yerime saldırıyor. Bak vallahi seni, seni vallahi döverim seni ha. Eşek ola eşek. Gel gel çü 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 çü. Gel gel. Gel. Bak senin yüzünden gelmiyorlar. Uzaklaş uzaklaş git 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 git. Git git. Seni vallahi döverim. Vallahi döverim seni. Vallahi döverim seni ha. Aa, uf. Eşek. Vallahi gebertirim seni bak. Ola baba ısırılmaz. Eşek ola eşek. Git tavukları koştur hadi koş. Koş tavukları koştur. La arkadaş ben bu kediden ne çektim böyle ya? Lan kedi için yapmadığımız şey kalmadı. Hep beni ısırıyor ya. Gel çü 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 gel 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 çü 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 çü.
Gel çü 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 çü. Horoz hep belli bir mesafede beni bekliyor. Haydar, oğlum. Haydar. Haydar. Gel, gel, gel. Haydar gel oğlum. Hah, bu hemen geldi. Baba baba. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Bu ne bu ya? Ne bu arkadaşlar? Bu ne? Ne bu yani şimdi? Geliyor her yerimi ısırıyor, çiziyor. Hah, şuna bak. Çizdi her yerimi, gidiyor şimdi. Allah Allah. Aha. <laughs> Git koştur lan, sana izin veriyorum. Koş. Koş, yakala onların hepsini. Duman alıştı arkadaşlar şeye. Bu arada dumanı biz evde besliyoruz ya. Yoğurt moğurt bayağı veriyoruz. Ön bacakları bayağı kalınlaştı sıpanın. İri kemik bir şey olacak herhalde. Ee, beslenen hayvanlar daha iri oluyor maalesef. Beslenmeyenler zayıf bir şey kalıyor. Sokak kedileri. Bu da sözde sokak kedisi ama özel bakımdan bakılıyor. Eşek sıpası bakılıyor da nasıl bakılıyor? Her yerimi ısırıyor. Hani senin cücüklerin? Hani? Gel. Gel çü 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 gel. He he. Vay be, bu brahmalarımız. Bu bizim komşu İsmail abinin brahması bu ikisi. Ona vereceğim bunları. Horozum. Neredesin? Gel. Allah'ım babaya gelmiş. Gel. Gel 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 gel. Sen babaya mı geldin? Sen babaya mı geldin? Sen nereye geldin? He? Nereye geldin kızım? Kızım. Bu bizim mavici. Sakallı görüyor musunuz arkadaşlar? Tamam. Allah'ım. Benim krem kızım gelmiş. Gel. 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 Tamam. Tamam. Size biraz sonra yem vereceğim. Biraz yerdeki ekmek kırıntılarını toplayın. Tamam mı? İsraf etmeyin. Tamam. Bakayım. Kursağın boş mu? Hii, oy kurban olsunlar sana. Kursağı boşmuş arkadaşlar bu. Bakayım kızıma. Siz niye büyümüyorsunuz? Kızım küçücük kaldınız ya. Biraz büyüsenize. Ha. Ne var ne? Damarlarıma mı vuruyorsun? Seni gebertirim bak. Sen yine geldin bak, tavukları kaçırıyorsun. Aha. Uf, bacağımı ısırıyor. Ulan yapma. Vallahi döverim seni. Kuyruğundan çekerim. Vallahi kuyruğundan çekerim. Şşt. Bu ne ya? Oğlum canavar mısın sen ya? Hayvan mı besliyoruz? Canavar mı besliyoruz bilmiyorum ya. Hayvan oğlu hayvan. Sevilince böyle şımarıyorsunuz. Sevilince, sevilince. Uy.
Bak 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 bak. Sana bir tane kardeş lazım. Vallahi sen bütün enerjini bende atıyorsun. Gebertirim lan seni. Ah! <laughs> Elimi ısırdı. Ya bu benim elimi her yerimi ısırdı arkadaşlar ya. Buna ne yapacağız biz ya? Vallahi bak gebertirim bak. Bahçeye köpek alayım da seni kovalasın. Uf, uf, dur bir. <laughs> Oğlum git lan. <laughs> Allah Allah. Git lan git oğlum git git. Uf uf. Vallahi ah! <laughs> Ulan kopardın oğlum ya. Vallahi kopar. Anam. Küçük parmağımı ısırıyor bir de. Eşeğoğlu eşek. <laughs> Koparıyorsun oğlum etimi sen. Vallahi hayvan gibi de oynamıyorum. Bu insan gibi diyeceğim, sen hayvansın. İnsan gibi ısır diyesim geliyor buna. Vallahi gebertirim lan seni. <laughs> Boğazına parmağımı bastırınca çok deli oluyor arkadaşlar. <laughs> Uf. Bak bir de arka ayaklarla vuruyor bak. Hem ısırıyor ama arka ayaklarla iteliyor. Uf. Vallahi geberteceğim seni. Her yerimi çizdi ya. Acıyor acıyor oğlum acıyor. Hiç laftan da anlamıyorsun. Dümbelek. Gel gel gel. Gel geç. Bizim ayam cemaniyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı büyüdü ha. Horoz, horoz olaydı iyiydi. Ulan yürü git lan. Bu geldi yine beni ısırıyor. Gel. Gel çü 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 çü. Şöyle biraz yeri kazanalım, hemen geliyorlar. Hani bunun yavruları nerede? Hani senin yavruların? Karşı tarafta değil mi? Yine o bahçeye girdiler. Aynen gördüm bahçeli. Şimdi ben size göstermeye çalışsam sizin görmeniz biraz zor olacak arkadaşlar. Şu örtünün arkasında bir şey kıpırdaşıp duruyor ileride. Gel gel. Gelin bakalım gelin. Fizanlar nasıl ama büyüdüler ha bayağı. Bu yine geldi beni ısırmaya. Ulan sen vallahi bir acayip bir hayvansın ha. Şşt, Duman. Duman. Evet arkadaşlar bu sabah bu kadar olsun. Hayvanlarımla biraz oynadım. Stresimi attım. Ha bu duman beni mahvetti ya. Baba. Hemen pusuya kuruyor kendini böyle. Civcivleri koşturacak. Spa. Vallahi tam spa. Oğlum civcivi mi ısıracaksın? Vallahi seni var ya. Kulağını koparım kulağını. O civcivleri ben zorla büyütüyorum.
Nasıl? Buraya alıştı arkadaşlar. Artık buranın kedisi oldu bu ya. Biraz da büyüdü. Küçüktü bu geldiğinde. Spa ya. Tam bizim kedi oldu ya. Hiçbir yere de gitmiyor. Benim çocuklar bunu hamur gibi yoğuruyor. Bana gelince ısırıyor ama. Çocuklar öyle ısıramıyor. Vallahi çocuklar bunu yerden yere çarpıyor. Evet. Herkese selamünaleyküm. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.